Gençlere selam olsun. Kıymetli konuklarımız, Demokrasi ve Atılım Partisi'nin değerli mensupları, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. İstanbul İl Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu iftar programına hoş geldiniz diyorum. Başta değerli İstanbul İl Başkanımız olmak üzere bu programın hazırlanmasında emeği geçen, katkı veren herkese teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Kıymetli misafirler, Ramazan ayının son günlerindeyiz. Gönül isterdi ki bu Ramazan'ı gülen yüzlerle geçirebilseydik. Gönül isterdi ki bu Ramazan'ı bolluk içerisinde yaşayabilseydik. Gönül isterdi ki işçimiz, çiftçimiz, esnafımız, emeklimiz mutlu olsun. Gönül isterdi ki kadınlar huzurlu olsun. Gönül isterdi ki gençler umutlu olsun. Sıkıntılar büyük. Hepsinin farkındayız. Bir yandan ülkemizin haline üzülüyoruz. Öte yandan da hemen yanı başımızdaki coğrafyaya bakıyor ve şükrediyoruz. Ne olursa olsun çok çalışmak zorundayız. Ama emrolunduğu gibi dosdoğru çalışmak zorundayız. Bu büyük ülke, bu büyük ülke, bu güzel ülke her türlü zorluğu aşabilecek güce sahiptir. Yeter ki adaletle yönetilsin. Yeter ki istişareyle yönetilsin. Yeter ki isabetli kararlarla yönetilsin. Yeter ki ülkemizde özgürlükler yaşansın. Yeter ki demokrasimiz güçlü olsun. Değerli arkadaşlar, ülkemiz adım adım seçim gününe artık yaklaşıyor. Türkiye büyük bir karar anına doğru ilerliyor. Türkiye'yi karış karış geziyorum. Sokaklara bakıyorum. Sokaklar sandık gününü iple çekiyor.
Sokağın sesi Deva Partisi diyor. İşte o yüzden bu güveni boşa çıkartmamak için canla başla çalışmak zorundayız. Sandık gününe az kaldı. O gün geldiğinde oy kullanmak üzere kabinin içine giren dertli vatandaşlarımızı dermansız bırakmamak için çalışmak zorundayız. Bu vesileyle bir kez daha hatırlatıyorum. İki gün önce açıkladım, tekrar hatırlatıyorum. Deva Partisi bu seçimlere kendi adıyla sanıyla, kendi şanıyla namıyla, kendi logosuyla amblemiyle girecektir. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Deva Partisi her alanda hazırladığı çözümlerle oy pusulasında kendi ismiyle, damlasıyla yerini alacaktır. O, o kurtuluş gününde mührü damlaya öyle bir basacağız ki Ankara'da Beştepe'de birileri yerinden zıplayacak arkadaşlar. Damla damla biriken bu su hiç durmayacak, taşacak. Deva Partisi'nin damlaları birikecek, sel olacak, tüm barajları yıkacak. Evet arkadaşlar, hep beraber yıkacağız o barajları. Değerli arkadaşlar, biz boş kavgalarla, laf oyunlarıyla oyalanmıyoruz. Daima ileriye bakıyoruz. Somut çözümler için çalışıyoruz. Tam demokrasi hedefine doğru emin adımlarla yürüyoruz. Özgürlük için, adalet için, zenginlik için çalışıyoruz. Adaletin, merhametin yere düşürülmesine asla izin vermeyeceğiz. Türkiye'yi öfkeye teslim etmeyeceğiz. Türkiye'yi rövanşların ülkesi de yapmayacağız. Ülkemizi hep beraber yükselteceğiz. Hep beraber sahip çıkacağız. Bu güzel ülkeyi sahipsiz bırakmayacağız. Adaletin olmadığı tek bir yola dahi girmeyeceğiz. Demokrasimizi güçlendireceğiz. Tam da bu noktada ben buradan, İstanbul'dan Türkiye'nin tüm demokratlarına seslenmek istiyorum. Muhafazakar demokrat arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Sosyal demokrat arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Liberal demokrat arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Milliyetçi demokrat arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Tüm demokrat arkadaşlarıma buradan sesleniyorum.
Gelin Deva Partisi'nde birleşelim. Gelin tam demokrasinin bayrağını hep beraber göndere çekelim. Gelin hep beraber kazanalım. Türkiye olarak kazanalım. Ben milletimizin vicdanına güveniyorum. Ben milletimizin iradesine güveniyorum. Bakın görün, meclis seçimlerinde Deva Partisi büyük bir zafer kazanacak inşallah. Başaracağız bunu. Cumhurbaşkanı seçimlerinde Altılı Masa'nın adayı büyük bir zafer kazanacak inşallah. Ben buna inanıyorum. Bu iş çözülecek arkadaşlar, çözülecek. Biz Altılı Masa'da demokrasimizi kurtarmak için el ele verdik. Türkiye'yi güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçireceğiz. Türkiye'yi sağ salim, barış, özgürlük ve adalet limanına ulaştıracağız. Sandıklara hep beraber sahip çıkacağız. Tarihi sorumluluğumuzu layıkıyla yerine getireceğiz. Seçimlerden sonra tüm dünya Türkiye'yi konuşacak. Seçimlerden sonra tüm dünya Deva Partisi'ni konuşacak. Türkiye'nin yıldızı parlayacak inşallah, parlayacak. Bu açlık, bu yoksulluk, bu adaletsizlik, bu umutsuzluk sona erecek. Tüm Türkiye'nin yüzü gülecek arkadaşlar. Tüm Türkiye'nin yüzü gülecek. Değerli arkadaşlar, Ramazan bayramına şurada iki gün kaldı. Allah bu Ramazan ayı boyunca tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul etsin diyorum. Şimdiden sizlerin ve ailelerinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Ayrıca Pazar günü bir Mayıs. Bu vesileyle alın teriyle, akıl teriyle çalışan tüm emekçilerimizin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü de kutluyorum. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum, afiyet olsun diyorum.
Ses. Sayın Genel Başkanım, sizleri bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz. İftara az kaldı. Kıymetli misafirlerimiz, İstanbul İl Teşkilatımızın kırk bininci üyelerini alkışlarınızla Genel Başkanımızdan rozet takdim edilmek üzere sahneye davet ediyoruz. Sayın Fatih Coşkun, Sayın Fatoş Coşkun.
Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Evet. Değerli arkadaşlar, hamdolsun. İstanbul'da üye sayımız kırk bini geçti.
Maltepe Deva'dan geldi.
kırk bininci üyemiz, kırk bininci, kırk bin birinci üyemiz Maltepe İlçe Teşkilatımızdan. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun diyorum ve parti rozetimizi huzurlarınıza takıyorum. Allah yardımcınız olsun diyorum. Bir rozetimiz daha var. Eşarbınıza takalım değil mi?
Beş dakika kaldı. Hoca nerede? Hoca. Dua okuyacak hoca.
Evet arkadaşlar, kırk bininci üye Maltepe'den olduğu için Maltepe İlçe Başkanımızı davet ettim ama burada huzurlarınızda ben İstanbul'daki tüm ilçe başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu yoğun gayretleri sebebiyle ve bu yoğun üye kayıtını gerçekleştirdikleri için otuz dokuz ilçemizin otuz dokuz ilçe başkanına buradan teşekkürlerimi ve selamlarımı iletiyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, iftar duası ve ezan okuması için kıymetli hocamızı kürsüye davet ediyorum.